Sen hep
Ben şeyleri merak ediyorum, güldürmeyen insanları.
Hı hı.
Yani güldür. Çünkü bu tabii ki şey gibi sürekli e, kahkaha peşinde koşmak, e, YouTube'da tıklanma peşinde koşmak gibi.
Evet.
Aslında e, bir sürü farklı stand-upçı izliyorum şimdi e, platformlarda. E, şey, e, yani mesela benim esprilerinde pek bir şey görmediğim insanların müthiş seyircisi var ve evet onlar da orayı dolduruyor.
Evet.
Ya kahkaha aslında hep aynı şeyi yapıyoruz. E, fiziksel tepkiyi veriyoruz ama farklı farklı insanlar var ve hani şey gibi tıklanmalar da öyle ya yani.
Tabii.
Şimdi müthiş bir içerik hazırlamışsın YouTube'da.
Hı hı.
Bir başka içerik var. Aptal saptal bir şeyler var. Çok daha fazla e, tıklanıyor tabii ki senden. Çünkü ortalama zeka, ortalama zeka demeyelim, ortalama aptallık içerisinde zaten ne, ne koyarsan bir karşılığını bulacak.
Evet.
Ve çok fazla karşılık bulabiliyor. Müzikte de öyle, hepsinde öyle.
Müzikte de öyle.
Evet.
Sen daha kaliteli, daha e, rafine, daha muhteşem bir şey yaptığın zaman belli ki tıklanman azalacak, bilet satışın azalacak, bütün bunlar azalacak.
Ya ben ona o kadar olumsuz bakmıyorum açıkçası. Stand-up'ın yani diğer yani içerik dediğimiz şeyin e, yani çok yeni bir kavram benim açımdan. Çok içselleştirebildiğim bir şey değil içerik çıkarmak, içerik üreticisi olmak ama onun dışında mesela seyirciyle başa baş kaldığında yani orada başka herhangi bir e, yani bilet satışı tabii ki bir etken ama e, bunu böyle bir cümleyle kafa yani bunu yaptığımda bana gülmeyecekler, bana daha çok gülünmesi için şunu yapmam lazım dediği yani herhangi birisi burada başka birisinin düşüncesini kendi isteğinin önüne aldığı zaman çöküşü başlıyor. Yani sektör çok e, değişken olsa da sonucu aynı aslında ve şeyi fark ediyorum, e, gösteriden gösteriye değişiyor.
Kesinlikle.
E, diğer insanlar da mesela burada hepimiz ne yani ona gülmüyorlar, diğerine gülüyorlar dediğin zaman aramayı da bırakıyorsun. Sen kendi güldüğün şeyi aramak zorundasın. Arayınca da buluyorsun aslında.
Evet.
Yani eğer bu dümdüz bir zeminde ilerliyor olsaydı lineer bir şekilde benim yani şu ana kadar hani şu an beş on seyirciye inmiş olmam gerekiyordu bence ama insanlar kendilerini e, ifade ettikleri ya da özdeşlik kurabildikleri, duygudaşlık kurabildikleri insanları bulduktan sonra kulaktan kulağa da olsa bir şekilde yayılıyor yani.
Şeyi de, seyirciyi de geliştiriyorsunuz.
E, bence seyirci zaten orada yani sadece bir match arıyordu ve buluyorsa seni e, takip etmeye devam ediyor nerede olursan ol. Yani podcast yaptığında da geliyor dinliyor, sahnene de geliyor bilet alıyor. E, ya da ne bileyim eşini dostunu getiriyor. Benim yani şu ana kadar herhalde en keyif aldığım gösteriler e, gençlerin anne babasını getirdiği gösteriler. Yani yaş ortalaması yirmi otuz beş arasında hep gider zannediyordum. Yavaş yavaş genç kızlar annelerini, anneler kızlarını, babalarını falan getirmeye başladılar. E, bu da bir şey konuşuluyor demek ki. Çıktıktan sonra aklında kalan bir soru işareti var. Sadece gülerek gitmiyor yani. Bazı İnsanların e, stand-up'a gitme amacı şey ya, ben hiçbir şey düşünmek istemiyorum.
Farkındalık yapıyor.
Hmm.
Kafa dağıtacağım ve çıkacağım buradan çok hafif bir şekilde bütün dünyanın dertlerini unutacağım diye de gelen var. E, canını sıkan bir şeyin farklı bir şekilde ifade edilip bir de ona gülünebildiğini görünce rahatlayan insanlar da var ve sayıları hiç az değil bence.
Kesinlikle. Peki bir yandan da şöyle diyorsunuz, sınırlara önem veren biri olarak mizahı iş dışında kullanmamaya çalışıyorum.
Evet, şu an fark etmişsinizdir.
Evet.
<laughs> Ciddi ciddi burada konuşuyorum.
Hayır yok. Yok.
Bazı fikirler beyan ediyorum.
E tabii eskiden televizyon programlarında birisi işte stand-up falan yapacaksa, böyle şey varsa, gösterisi varsa falan mutlaka masayı böyle güldürsün istenirdi.
Güldürsün.
O çocuklar, ben onun sıkıntısını çok çektim onlarla.
Ya hiç sevmem.
onlarla. Benim için böyle bir yani stand-up tarafım olmadığı için e, hatta sinirleniyorum bana gülündüğü zaman. E,
Yani evet, söylediğin şeyi dinlemiyorlar ya da ne bileyim işini yaptıramıyorsun falan, bir işin görünmüyor.
Evet. Evet. Yani öyle.
<laughs>
Beklenti oluyor. Yani beni güldürsün beklentisi. E, bu ne kadar ciddi adammış ya normalde diyorsunuz.
E,
Hani na- nasıl bu kadar komik oluyor? Mesela Kemal Sunal için yıllarca öyle söylenmedi. Çok ciddi bir insanmış aslında normal hayatında.
e, e, öyle.
Herkes ona normal hayatında konuşurken de güldürmesini beklerken hiç güldürmediği için aa ne kadar soğuk adammış bu diyen çok fazla var.
Ya bu da bir duygudur yani, yirmi dört saat yaşanması mümkün değil yani, yirmi dört saat öfkeli gezmek mümkün olmadığı gibi ya da üzgün, yani depresyondakileri tabii tenzih ediyorum ama.
Peki şeyi nasıl yapıyorsunuz? A- aynı zamanda günlük hayatınız sahnedeki şakalarınızın da bir denendiği bir alan değil mi? Birçok arkadaşım böyle yapar çünkü. Ya bana fenalık gelir onlarla, bazılarıyla yani şimdi bazılarıyla demek istiyorum konuşurken.
Nasıl? Ha? <laughs>
Ya tamam üzerimde deneme diyorum ben de yani.
Yok, ben üstlerinde de evet deneyemiyorum.
Durup dururken bir konu açıp ardından da şakasını yapmanın ne önemi var ki? Yani ama onu yapmıyorsunuz, evet.
Yok, onu yap yani şöyle zaten bir e, ne bileyim yazdığın ya da perform ettiğin şeyi tabii ki hani böyle birisinden onay almak istiyorsun ama yine de olmuyor.
Profesyonel deformasyon.
Onun komik bulmadığını e, kahkaha olarak seyirciden aldığım bir sürü örnek de olduğu için hiçbir şekilde o birbirine tam olarak tutmuyor açıkçası.
Belki bunun yolu çok fazla mı sahneye çıkmak acaba?
Evet, kesinlikle.
Değil mi? Yani e, yani arkadaşlarına eziyet etme, git sahnede dene.
Yani sahne sayısı çoğaldıkça e, pişiyorsun. Zaten e, arkadaşlarım herhalde eziyete maruz kalmamak için yönlendirdiler beni. Benim <laughs> Evet.
Aha.
<laughs> Sen aslında stand-up yapsan çok iyi olur falan diye.
Evet. Eskiden programlara gelip böyle şaka yapmak için hatta şey ya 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 anlatsana biraz filan diyor. Tabii ne ortam uygun ne başka bir şey uygun. Çok acı çekiyorlardı. Çok acı çekiyorlar bu.
Allah'tan artık bitti
Ee,
Ama sizin tarafta şey de var, hani arkadaşlarınız muhtemelen hani Okan gülüyorsa herkes güler.
diyelim.
O yüzden biz bir önce sizde deneyelim diyor da olabilirler yani.
olabilir. Teşekkür ederim, bu güzel.
<laughs>